Aslında ben bir şey söylemeyeceğim. Sen söyleyeceksin.
Benim söyleyecek bir şeyim yok.
Emin misin?
Evet.
Birden ortadan yok oluverdin. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Öldün mü kaldın mı bilmiyoruz. Ama yine de söyleyecek bir şey yok diyorsun, öyle mi? Kızım bir şey söylesene.
Ben sizin gibi değilim baba. Öyle kokoş kokoş giyinip o partiden o partiye takılmak istemiyorum. İstemiyorum öyle bir hayatı.
Öyle mi? Bizi böyle görüyorsun yani. Hiçbir şey yapmıyor.
Yapmıyorsunuz evet. Partiler, toplantılar, müzayedeler, tekneyle gezmeler. Başka bir şey yok.
Peki sen ne yapmak istiyorsun?
Yaşamak istiyorum. Normal insanlar gibi yaşamak istiyorum. Koruma istemiyorum. Villalarda yaşamak istemiyorum. Süs bebeği gibi yanınızda takılmak istemiyorum.
Ha. Burada böyle berduşlar gibi yaşayacaksın yani.
Evet, aynen öyle. Ben mutluyum burada baba. Kimseye hesap vermiyorum. Ne istiyorsam onu giyiyorum, onu yiyorum. Arkadaşlarım var ya. Beni ben olduğum için seviyorlar. Para için değil yani. Kendim gibiyim ya. Hayatımda ilk defa mutluyum baba. O yüzden bırakın peşimi. Bir daha da aramayın beni.
Dur bir dakika.
Bırak.
Annen öldü meraktan.
Sen gidince söylersin işte. Yaşıyor dersin. Öbür kızlarıyla mutludur zaten o. Bana ihtiyacı yok.
Cihat, bir araştır bakalım. Kimlerle geziyor, ne yapıyor, iyice bir öğren.
Emredersiniz efendim.